Hamza Ayaz haramball taktiği. Evet bakın size öyle bir taktik yaptım ki aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Sadece dikkat etmeniz gereken ne biliyor musunuz? Bakın sağ altta hücum yazıyor. Sadece büyük maçlarda büyük takımlara karşı hücum. Deplasman maçlarında evde acıma, evde yüklen. Tamam, full yüklen ama deplasmanda özellikle bakın böyle final maçında sağ taraftaysanız eğer mutlaka beni dinleyin. Yanılmayacaksınız. Bu arada skorları da görüyorsunuz. Bakın rakibe göre yüklen veya hücum. Bak mesela biz Real Madrid'e yüklen yapsak Real Madrid içimizden geçer. Ama ne yapıyoruz? Hücum oynuyoruz ki içeriğimiz çok güzel. Evet bu arada golü de yedik. Bizim takım yine uyuyor galiba. Evet kırmızılar yine dolmuş takımda. Şöyle hemen bir kırmızı oyuncularımı bir almak istiyorum. Merino, Odegaard. Evet Merino, Odegaard. Şöyle bakalım başka var mı? Yok. 1-0 dönecek skor. Sıkıntı yok. Oyuncular finale kadar geldiler. Canavar gibi çalıştılar. Bir takımdan 3 tane gol kralı çıkar mı? İşte Hamza Ayaz yapar. Ben yaparsam çıkar. Çıktı da. Beraber inceleyeceğiz. Ama önce şu 90 dakikayı bir galibiyetle bitirmemiz lazım. Dakika 87 oldu arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama bizim takıma bir gol lazım. Evet bize bir gol lazım arkadaşlar. Bilmem farkında mısınız? Gyökeres'i şöyle alacağım ama zaten maç da bitti yani. Bakarsın bir tane korner morner küt diye sıkıştırırız. Gol geldi be! İçime mi doğdum be? Evet gol geliyor Martinelli. 90 artı 5'te abisine bak taktiğime güveniyorum. Biz buraya kıra kıra söke söke vura vura geldik. Parçalaya parçalaya geldik. Ve bu kupayı da müzemize götüreceğiz. Rahat olun siz. Evet şöyle buradan sonrasını izleyelim artık. Çünkü ben ne bu? Ha ben de gol attık zannettim ha. Heyecanlandım vallahi. Evet Hamza Ayaz haramball taktiği. Şöyle bir bakalım. Declan Rice. Yok abi kimse ellemiyorum. Devam. Şu an devam edin. Ebereze! Ödegaard'ın yerine girmişti. Mükemmel bir gol. Evet. Offside beklemiş Madridler. Kai Havertz attırdı Ebereze. Ben Ebereze'yi okudum. Parçaladık. Skorları gördünüz değil mi? O arada. Arkadaşlar bakın Hamza Ayaz haramball taktiği. Canavar. Bak Real Madrid çok güçlü bir rakip ha bu arada. Ciddi söylüyorum. Oyunun en güçlü rakiplerinden birisi. Şöyle kıtalar arası diyeyim. Şampiyonlar Ligi uzatmalarda gelen şeyimize bak. Gyökeres 10 gol. Saka 8 gol. Gel. Asiste bakalım. Ödegaard asist kralı. Ya bunlar bedavadan değil işte. Şöyle bakalım. Size asıl bombalardan biri. 38 maçta Premier Lig'de bak. 38 maçta 32 galibiyet, 5 beraberlik, bir tane mağlubiyetim var. O da Liverpool'a. Ki Liverpool'a ezdim ha. Yanlış hatırlamıyorsam. Ezdim ama yenildim. Şimdi siz dediğim gibi hücum ve yüklen kısmını güzelce dinleyin. Siz de bu şekilde 105 gol attık Premier Lig'de ya. 105 gol.
Gelene giden attım. Manchester'a kaç attım biliyor musunuz? Gördünüz fotoğrafı. 6 attım. İçinden geçtim ligin bak. Bak gel. Skorlara bak. 5, 4. Abi bak, bak 5-1. Tel Aviv bak. İçinden geçtik vallahi. Boykot değil, parçaladık resmen. Rahat olun bak. City. Bunlar bedava değil işte. Abi bu arada Omar Marmoush o ne ya? Abi hayvan gibi çalışıyor adam. Bak Liverpool'a yenildiğim maça bak Allah için gel. Bak 9 şuta 14 şut attı. Ben iyi oynamama rağmen ben yenildim. Bak size göstereceğim, ağlarsınız. Ligin açılış maçı. Ya. Ligin açılış maçı. Gel. Hemen istatistiğe bak gel gel. Abi bak övüne övüne gösteriyorum. 61 maçta 38 gol 13 asist. 51 gol katkısı. Gel Martinelli canımın içi. Finalde bizi uçuran adam gel. 62 maçta 35 gol 21 asist. Ya. Gel. Bukayo Saka en sevdiğim adamlardan biri. 35 gol 16 asist. Oğlum 3 forvet değirmen taşı gibi çarpa çarpa vura vura gitti bak. Merino orta sahamızda tam bir dinamoydu. 7 gol 9 asist. Tabi bunun yanında kimi göstereceğim? Ödegaard. Ödegaard damga vurdu bak. 13 gol 32 asist. Ya var mı? Kaç asist yaptınız en fazla? Haramball taktiği işte. Hamza Ayaz yaptı mı böylesini yapar. Premier Lig zormuş. Bilmem ne bak Rice. 9 gol 14. Size bak defansımı göstereceğim. Dur bak dur. Nerede Gabriel? Gel. Kaç gol attın koçum? 7 gol. Bak defans oyuncum 7 gol attı. Gel Saliba. Saliba ondan az attı ama çoğu maçta bir gol bak biraz attığını hatırlamam çünkü. Bak sol bekim gel. 1 gol 9 asist. Sağ bekim Timber gel. 1 gol 3 asist çok az abi. Yok sağ bekim olmamış. Evet sağ bekim White'ı da oynattık. White herhalde daha çok güzel performans sergiledi diye. 1 gol 2 asist. Harbiden yani sağ bek sol bek ölmüş ama tamamen taktikle alakalı, emin olun. Bak asistleri orta saha ve forvette mi kimseye bırakmadı. Bunun yanında ara ara giren oyuncular vardı. İşte Havertz vardı 6 gol. Eze vardı ara ara giren 3 gol 4 asist. Bunlar çok az oynadı. Madueke vardı. Çok gol attığını hatırlamıyorum. 2 gol 3 asist. Başka kim vardı burada? Tozat. Tozat bak çok onların daha fazla attı. 2 gol 3 asist de oynadı o da. Ama dediğim gibi burada etki eden kim? Saka. Gyökeres, Martinelli. Maçların 3 atlısı. Orta sahamdaki 3 Dinamo da var ya mükemmel çalıştı. Rice, Ödegaard abi 32 asist ne demek? Yani sizce buranın yıldızı kim? Yorumlara gelin lütfen. Gyökeres, Saka, Martinelli, Ödegaard. Öbürlerini saymıyorum. Sizce hangisi bu sevin yıldızı olmuş? Evet.
Taktiğimize gelecek olursak arkadaşlar işte bomba başlıyor. Gegenpress, oraya dokunmayacağım. Taktiğim bozulmasın. Kaleci, kaleci rolünde iki tane kanat bek. Bir tane pasör stoper. Bir tane standart stoper. Bu şekilde. Baş defanssız bu şekilde. Orta saha üçlüsü çok önemli bak. Bir tane iki yönlü. Bir tane merkez orta saha bak. Ve oyuncuları birebir böyle oturtun. Arsenal'i yöneteceksiniz eğer. Ya da bunların özellikleri nasıl? Mesela Merino defansif orta saha ve ofansif özelliği olan bir orta saha. Yine Declan Rice aynı şekilde. Birini iki yönlü, birini şey yapar. Mesela burada Merino'yu da kullanıp da Rice'i göbekte oturtabilirim ama bu şekilde daha çok şablonu daha çok hoşuma gittiği için Rice'ın verimi daha yüksekti. Ödegaard zaten ofansif oyun kurucu. Forvet'in bak, forveti abi kesinlikle yaratıcı forvet olarak kullanacaksın. Adamın tüm özellikleri yaratıcı forvete uyuyor. Bunlar bedava seçilen özellikler değil. Full böyle oynadı. Bak bunun yanında yedek olarak Havertz'i koyun. O da yaratıcı forvet. Hareketlenme, karar alma, şut, hız. Bakalım. Bak. Saydığım 4 özellik. Hareketlenme. Hareketlilik 14. Hız 15. Şut 18. Bir de ne vardı? İşte ne vardı? Karar alma. Karar almasına bakalım. Karar alması da o nerede karar alma? Şurada 14. Yani yaratıcı forvete uyan bir oyuncu ve çok da güzel yaptı. Fırsatçı golcü sakın seçme. Bunu da yap. Emin ol. Zaten iki tane kanat oyuncum kanat forvet rolündeki golleri, asistleri gördünüz. Burayı güzel dinleyin bak. Genişlik, pas temposu, yaratıcı. Aynen bu şekilde. Bunları ellemiyorsun. Ama takım mantalitesi dediğim gibi deplasman maçlarında hücum olarak oynat. Küçük takımlara karşı yüklen yap. Evdeyken full yüklen. Ev sahibiyken Manchester City, Real Madrid, Inter harici yüklen. Evindeyken Real Madrid, Manchester City, Inter harici yüklen, saldır. Deplasmanda hücuma çek, yüklen. Mesela Tottenham'a karşı yüklen oynama, hücum oyna. Ev sahibiyken yüklen. Ama gidip de Nottingham Forest'ta yüklen yapacaksın ya. Ha yüklendi bir iki maç deplasman değil. Eğer senin olur ya oyundan oyuna fark etmiş olabilir. Hücuma çek. Harambalı hücumda kullan. Geldin savunma çizgin çok yüksek. Presimiz çok yüksek. Topu hamlemiz çok sert. Kırmızı kart yediğim de oldu. Offside kesinlikle açık. Çünkü zaten yükselttik iyice ivmeyi. Burası önemli. Bekleri ileri çıkartıyoruz. Ceza sahasına oyunu yığdık. Çünkü şut at yaparsan çok oyunun dengesi gidiyor. Boş şutlar oluyor. Atak kesiliyor. Savunmanın üstüne gittik.
Paslaşma burası en büyük etken. Paslaşma direkt. Özelliği çok büyük oyuncular var. Ödegaard. Bak kaç asist? 20, pası 20 adamın. Pası 20. Declan Rice. Merino. Çok güçlü profiller. Saka, Martinelli. Sağ bek, sol bek. Ya. Evet. Pas odam her iki kanat zaten Arsenal'in mantığıdır ama bizim haramball, önemli olan burası harambalı mantığını iki kanattan yaptı. Çok da güzel işledi. Asistleri, golleri gördün. Kaleci kısa başlasın, oyun sende kalsın. Korner ve frikik taktiğim var. Mutlaka izle. Benden bu kadar. Ne yapıyorsun? Like at, abone ol, paylaş. Gerisi bende ya. Vallahi bende. Sıradaki taktik ne olsun? Ankara Gücü'yle Rebuild'imiz devam ediyor. Onda çok güzel bir taktik çizeceğim size. Yine ligin ilk yarısını bitirip de göstereceğim. Ya da ligin tamamını bitirmiyorsa Rebuild'e parça parça mı devam edeyim Ankara Gücü'yle? Yoksa bir taktik videosu mu istiyorsunuz? Sıradaki video ne olsun? Yorumları en çok alan tabii ki öne gelecek. Abone olmayı unutma, yoksa yorum yapamıyorsun. Kendine dikkat et. Seviliyorsun. Hadi eyvallah.